Kesim motorunda kesim yaparken eğer kesim tarafı, kesim sola doğru, motor keserken sola doğru gidiyorsa sağ tarafı iyilemeniz gerek. İyi yaparken de bu şekilde iyi yapıyorsunuz. İleriye doğru bu şekilde iyi yapıyorsunuz. Hepsini gözden geçirin. Bazen bir yere vurmuş da olabilirsiniz. Hatta biz şöyle, şurada çizgi var. Çizgi ile aynı yönde iyi yapmalısınız. Kesim motorunu diyelim diğer tarafında iyi yapacaksınız. Çeviriyorsunuz. Ve bu defa burayı ileriye doğru. Her zaman ileriye doğru. Yani içten dışa doğru. Bakın bu biraz yemiş. Demek ki taşa gelmiş. Bu her zaman motoru zorlar. Bu şekilde hepsini kontrol ediyorsunuz. Teşekkürler.